Bir Şampiyonlar Ligi gelişmesini Sinem'e de sorduk, ekibe de sorduk. Onlar da değerlendirdi. Birkaç cümlede sizden alayım abi.
Şimdi <clears throat> programın ilk şeylerinde Trabzonspor'un burada başarılı olması gerektiğini vurgulamıştık. Yani hem Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalması, hem orada iyi bir performans. Yani artık bu böyle bir karar alındıktan sonra da madem daha önceki temsil eden takımların performansları, kupaya kattıkları artılar, işte seyirci, tribün, ambiyans, ülke, demek ki bunlar da önemli olacak ki özel davetle iki, iki değil mi yanılmıyorsam? İki tane şey özel.
İki. Ama onun kriterine onu bilmiyoruz abi. Yani işte
Yani UEFA herhalde davet edecek. Yani özel davet dediği odur. O da e,
turnuvalarda hiç ceza almamış.
Basketbolda yapıyorlar ya, wild card.
yani yani bu, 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 bu burada önemli olan e, bizim de bu şeyin içerisinde bir şekilde olmamız lazım.
Ay, white card.
Yani lobiyle olmamız lazım. U E F A'daki etkinliğimizle olmamız lazım. Takımlarımızın başarısıyla olmamız lazım. Yani bizim bir daha sıfır çekme gibi bir lüksümüz olamaz. Yani biz buralarda Şampiyonlar Ligi'ne kalıp en azından bir şeyler yapmak. Yani Beşiktaş bunu geçmişte Şenol Hoca ile yapmıştı. Yani hep üzerine bir artılar koymamız lazım. Bu kadar Avrupa'da geriye gitmememiz lazım ki madem burada yeni bir sistem otuz iki takımdan otuz altıya çıkmış ee, ve e, işte özel davet var, geçmişteki performans kriterleri var. Yani puan sıralamasından giremesek bile e, bir şekilde e, bu kontenjandan girebilmemiz için biraz başarılı olmamız lazım. Artık şu ligdeki e, tamam şampiyonluk önemli, yaşamak önemli, tadı önemli, kutlaması önemli ama biraz Avrupa'ya da o pencereyi de açmak lazım. Yani orada da bir ses getiren bir durumumuzun olması lazım.
Şimdi tabii hani şunu da mı e, sorabiliriz? UEFA da çıkış yolu arıyor. Çünkü Juventus, işte başı çeken diğer kulüpler, Real Madrid, onların kendilerine ait bir karar mekanizmaları var ya, kendilerine ait bir lig kuralım. Değil mi? on iki takımlı Süper Lig, değil mi?
Evet.
Avrupa Süper Ligi. Belki UEFA bir karşı hamlede de mi bulunmuş olabilir mi sence acaba bu yaklaşıma karşı?
Yani kulüplere daha çok gelir vaadi var zaten UEFA. Zaten hani varlık sebebi de bu. Ee, federasyonlara, kulüplere daha çok gelir vaat ediyor. Pazarı büyütmek de böyle bir şey. Yani dünyada daha az maç isteyen tek futbol e, endüstrisi bizim ülkemizin futbol endüstrisi. Yani Ziraat Türkiye Kupası'nda çok maç var falan, onun sayısını azaltalım. Ligde çok maç olmasın, az maç olsun. Yani daha az maç yapmak isteyen futbol takımları var. Futbol adamları var. Futbolcular var. Daha az sayıda maç yapmak istiyorlar. Hemen öyle haftada iki maç falan yaptılar mı? Üç günde bir, dört günde bir maç oldu mu? Hemen bu bir bahane olarak öne sürülüyor. Oysa ki şimdi Şampiyonlar Ligi'nde takım sayısını otuz ikiden otuz altıya çıkarttığınızda ya da Ee, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda katılımı on altıdan yirmi dörde çıkarttığınızda daha fazla maç yayınlanıyor. Mesela stadın bir sponsoru var diyelim. Aykut İnce Stadı. Aykut İnce sponsor olmuş stada. Stadın ismi daha çok söyleniyor. O Aykut İnce stadının e, stadında mücadele eden X takım forma göğüs reklamı da diyelim Serkan Korkmaz. E, Serkan Korkmaz'ın göğüs reklamı daha çok gözüküyor. Yani daha çok görünürlük, daha çok maç, daha kabarık bir ekonomi, daha büyük bir istihdam, daha da hayatımızda daha fazla yer tutan futbol demek. E, U E F A'nın görevi de futbolun daha çok önem kazanması. Tabii ki bunun planlaması ve mühendisliğinin yapılması lazım. Ama bizim dışımızda, yani Türkiye dışında ve çok idealist futbol adamları dışında, bizim idealist yanımızdan kaynaklanmıyor bu. E, bizde maç bir eziyet olarak görülüyor. Bir de yani çok affedersin dandik ve yaşlı, pahalı yabancı futbolcularla maç başına anlaşma yapıyorsun. E, Ziraat Türkiye Kupası'ndan ya da ligden galibiyet primleri onun karşılamıyor. Hatta bununla ilgili serzenişte bulunan kulüp başkanlarına da rastladık biliyorsun. Yani Ziraat Türkiye Kupası'nda dünyanın kupa disiplinindeki en iyi primleri ve paraları kazandırılmasına rağmen Türkiye'de yakınıldı bir tek. İngiltere bir kupa daha yapar, iki kupa yapar. Yani bizim takımlarımız ve kulüplerimiz bir kupa daha nasıl yaparız diye düşünmez çünkü her maç bir masraf. Yani aslında hizmet verdikleri sektörde her maç onlar için bir gelir olması gerekir. Ama her maç bir masraf onlar için. Çünkü maç başına abuk subuk futbolculara, abuk subuk yaşlara gelmiş futbolculara abuk subuk maç başı paralar verdiklerinden dolayı o galibiyet primleri, tur atlama primleri hiçbir anlam ifade etmez onlar için. Çünkü aslında yorgan, yorganına göre ayaklarını uzatmamışlardır. Bunu da hiç hesaba katmazlar. Daha çok maç günü demek, daha çok para demek, daha çok ilgi demek, daha çok reyting demek, daha çok seyahat demek.
Daha çok seyahat demek mesela.
Mesela bir şehirde daha çok maç olması demek, o esnafın daha çok para kazanması demek. Yani aslında futbol endüstrisinde çalışan, ekmeğini futbol endüstrisinden kazanan, en üst Neymar'ından, Messi'sinden en alttaki işe yeni başlamış foto muhabirine kadar herkesin daha çok sayıda maç istemesi gerekirken bizim ülkemizin futbol endüstrisi daha az sayıda maç ister. Çünkü maç baş ağrısıdır. En güzel şey transfer dönemidir. Bak Aykut'un dönemi geliyor şimdi.
Değil mi? Hepimizin dönemi canım.
Hayır yani ama senin formda olduğun, markalaştığın süreç transfer süreci.
Hepimizin, hepimizin. Yok yok, hepimizin dönemi.
Değil mi?
Galatasaray'a gelelim mi Murat abi?
Transfer haberleri yaptığında mı daha çok alınıyor gazeteler yoksa rutin bir sezon haftasında mı?
Yani transfer haberleri her zaman çok okunan haberlerdir. Yani merak edilen, reytingi yüksek.
Yani yöneticiler için de öyle Murat. Yöneticilerimiz de şampiyonluk, mampiyonluk hepsi goy goy yani öyle çok fazla bir şey istedikleri yok.
Yöneticiler için de öyle tabii ki.
Yani zaten bir takım şampiyon oluyor.
Vallahi bir başkan şeydi.
Bir takım şampiyon oluyor. Diğerleri ne yapıyor? Cambazlık işte.
Yani en iyi transferi ben yaptım. İşte en büyük medya gücü bende. En büyük lobi gücü bende falan. Hani oralarda şey yapıyorlar. Çünkü bir tane şampiyon olduğu için zaten herkes başarısız.
Yani bir kulüp diğer kulübün santraforunu aldığında şampiyon gibi seviniyor mesela.
Evet.
Tabii.
Neyse.
Tabii. Ya Falcao'nun gelişini hatırlasanız arkadaşlar.
Mario Gomez'ler, Marka.
Şimdi Sörloth Beşiktaş da istiyor, Fenerbahçe de istiyor.
En baştan beri Fenerbahçe devredeydi. Yeni devreye girmedi, onu söyleyeyim.
Yani.
Bu hatta bu devre arası bitirmeye çalıştı Ali Koç Sörloth transferini.
Başka.
Son anda olmadı.
E tamam bitirir yani. Bitir bir tanesi bitirir. Parası olan bitirir yani sonuçta iyi para veren.
Ama şimdi Sociedad ben alacağım diyor. O zaman demiyordu.
Ga- Galatasaray ne yapacak transferde?
Memnun değillerdi. Galatasaray önce bir başkan seçsin. Ondan sonra bakar. Campos'la Sensibile'yle çalışıyormuş ama harıl hurul transfer çalışmaları, görüşmeleri yapıyorlarmış. Normal şartlarda ayın kaçı bugün Aykut?
on bir. Şey pardon onu.
on Mayıs iki bin yirmi iki değil mi?
Doğru.
Galatasaray'ın yeni yönetimi on gündür işbaşı yapmış olmalıydı. Sensibile ile Campos transfer görüşmeleri yapıyor.
Kimin için yapıyor?
Galatasaray için.
otuz Nisan'da seçimini yapamamış kulüp için yapıyor.
Yani yeni yönetimi yeni yönetime mi hazırlayıp listeyi oyunculara veriyorlar?
Neden on bir Haziran'da yapılıyor bu seçim?
Yani
Adamlar işini yapıyor. Adam transfer yapmak için gelmiş zaten.
ya Burak Burak Bey aday olacak o zaman.
Öyle diyorlar. Sen, sizde de öyle yazıyordu bugün. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yok, bizde yok.
Sizde yok muydu?
Bizde yok.
Burak Elmas aday olur da seçilirse hakikaten çok enteresan olur ya. Şey Dursun Özbek'le Ünal Aysal'ın etrafında ekipler var. Ya bu adaylar zayıf, hadi siz bir çatı adayı olun. Dursun Özbek olursa Metin Öztürk'ü kandırırız, onu da listeye koyarız falan.
Bugün Dursun Bey'in bir açıklaması vardı bu konuyla ilgili ama şey ama yemekler çok güzeldi şeklinde.
Evet, Şebinkarahisar'da yemekler çok güzel dedi.
Hatta o ekrana getirebilirler e, o
Soru sordular Aykut. İzledin mi sen onu?
İzledim abi.
görüntüyü.
Soru sordular, Galatasaray Başkanlığı adayı düşünüyor musun? Şebinkarahisar'da yemekler çok güzel dedi. Ya bu hayır demek değil.
Ya hayır, evet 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 asla yani e, aday olabilir mi?
Ya da konuyu değiştiriyor.
Olabilir. Yani ben o bence o da bir şeyler bekliyor. Belki daha farklı e, bir birleşmelerin, yani Sayın Ünal Aysal bir yemek veriyor, o camianın işte bir takım ileri gelenlerini aynı masada buluşturuyor. Yani Galatasaray'da
Dursun Özbek iyi bir insan.
Bu ara
Galatasaray'da iki adaylı e, seçim e, sanki olmayacak gibi geliyor bana yani.
Adnan Bey'in hiç sesi çıkmıyor. Sayın Öztürk, Adnan Öztürk. Hiç sesi çıkmıyor. Ee, kendisine de hiç arıyoruz ama ulaşamıyoruz.
Aa. Allah Allah. Enteresan.
Bilmiyorum yani belki Adnan Bey yoksa normalde konuşur.
Benim bildiğim Adnan Öztürk de güçlü bir ekiple bir sonraki tura hazırlanıyor.